Merhaba arkadaşlar, bu hafta sizlere buharda pişirme aparatından ateş kutusu yapımını anlatacağım. Kanalımda daha önce sizlere çamaşır makinesi kazanından orman şöminesi yapımı, bulaşıklıktan ateş kutusu yapımı gibi kendin yap projeleri adı altında küçük önerilerde bulunmuştum. Bunların piyasaya göre daha ekonomik olmalarının yanında kendin yap projelerinden hoşlanan kişiler için de bir alternatif sunuyorlar. Bu sefer sizlere buharda pişirme aparatından ateş kutusu yapımını göstermeye çalışacağım. Aslında bunun için herhangi bir matkabı, testere, herhangi bir şeye gerek yok. Bunu aldığınız gibi direkt kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ince, kompakt bir yapı içerisinde, taşınması gayet rahat. Bunun fiyatı yaklaşık otuz T L civarlarında, yirmi sekiz liraya da bulabiliyorsunuz, yetmiş liraya da bulabiliyorsunuz. Aralarındaki fark nedir çok fazla bilmiyorum ama gördüğüm kadarıyla ayakları biraz farklı oluyor. Bunun ayak kısmı metalden geçmeli şekilde. Şimdi biraz sonra zaten sizlere göstereceğim. Gördüğünüz üzere buharda pişirme aparatımızın kapalı hali bu. İçerisinde küçük bir haznesi var. Bu hazneden şuradan ateşinizi çıkartabilirsiniz. Yeteri kadar köz bırakırsanız içerisinde verimli bir yanma sağlıyor. Bunu daha geniş ebatta yakmak ve ateşe başlatmak için şu şekilde açmanız yeterli oluyor. Bu böyle bir tabak haline geliyor. Her tarafı delikli, hava alması kolay, verimli yanmayı sağlayan bir tabak oluyor. Bunun ebatı ölçtüğünüz zaman yirmi dört santime geliyor. Bunun maksimum büyüklükte olanları yirmi sekiz santim. Benim araştırmalarımda gördüğüm. Bunların ayakları dediğim gibi değişik olabiliyor. Ben ayakları şuraya, e, taktırdım. İçerisinde şıngır şıngır ötmesinler diye. Aynı zamanda burada da taşıma aparatı da var. Ayakla aynı şekilde. Bunun alt tarafına direkt geçme şeklinde monte ediyorsunuz. Evet, ayaklarımız bu şekilde. üç ayak olması bizim için avantaj çünkü dengeli durmasında üç ayak olmasının büyük etkisi oluyor. Ateşinizi, odunlarınızı buraya yerleştirip yakmaya başladığınızda onlar bir şekilde toplanacak, köz haline gelecekler ve siz de bunu bu şekilde daralttığınızda bir ateş çukuru oluşturmuş olacaksınız. Üstelik yüzeyde yakmadığınız için herhangi bir toprak kirliliği, çevre kirliliği gibi etkenlerle de karşılaşmayacaksınız. Ben bunu birkaç defa, e, yakmışlığım var. Deneyimlemesini yaptım. Sizlerle bunlardan bir tanesini paylaşmak istiyorum. İçerisinde bir litre civarında bir su kaynattım. Çok az odun parçasıyla verimli bir yanma elde edebildim. Sözü fazla uzatmadan videomuza geçmek sizin için daha anlamlı olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.